Ünlü olunca ben asla bunu yapmam dediğin ama sonradan yaptığın bir durum oluştu mu?
Yavrum ben berbat biriydim. Ben hep ünlü gibi yaşıyordum. Ben doğdum doğalı prens gibiydim. <laughs> Yani evet.
Zaten bunu oyunda da çok güzel veriyorsun.
Tabii tabii evden çıkmazdım. İşte altın varaklı koltuğumuzda fabrikatör babam vardı. Böyle otururdum. Babamın hediye getirmesini beklerdim.
Dizim bile kanamadı <laughs> diyorsun ya.
İşte evet, dizim bile kanamadı gerçekten. İşte Malezya'dan babam bana Dalmaçyalı köpek getirdi. <laughs> Dalmaçyalı köpeğimle bakışırım. Ya o kadar konttum yani. Hani o yüzden hiçbir yerde sıra beklemem. Tuvalete girmem. İşte tabii ekibimiz bilir mesela.
Nasıl tuvalete girmiyor?
<laughs> Tuvalete 5 kişi gideriz. Ben sanki içeri girmiyormuşum gibi arbedede girer çıkarım falan.
Ha.
Yani ve bu çocukken de böyleydi.
O nasıl bir şey ya?
Benim idrar yaptığım bilinmesin güzel kardeşim istiyorum.
O nasıl bir seviye ya?
Ter yoluyla atıyoruz biz ya.
İnanılmaz tabii. Ama sanmayın ki bu 10 yıl evvel böyleydi. 10 yıl evvel de öyleydi. 5 arkadaşım yanımda alırdım. Ne olur kendimi çok bir şey zannederdim hep. Öyle yaşıyordum. Bilmiyorum, beynim böyle çalışıyordu. Bağdat Caddesi'ne çıktığımda annem pijamasıyla çıktığında cinnet geçirdim. Ne münasebet.
Benim yanımda.
Bizim yanımızda benim gibi bir...
Koskoca Enis Arıkan'ı. <laughs>
<laughs> Ya annem pazara gideceğiz derdi. Anneciğim ben pazara gidemem derdim, böyle yapardı.
Annen çok havalı bu arada.
Ne oldu? İşte bunun ünlüsü derdi yani. Hani o yüzden gerçekten neden öyle yaşadığımı da bilmiyorum. Çocukluk herhalde ama çok havalı.
Annen müthiş havalı bir kadın bu arada.